Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım Revolt marka RT3 modelini tanıtacağım. 125 cc bir motor. Bu motoru ben A101'den satın aldım. Ağustos'un 8'inde satın aldım. Motorun bana gelmesi 28 günü buldu. 28 gün sonra da bir 15-20 günde tescil evraklarını bekledim. Yani ortalama bir 40 gün sonra motora binebildim. Motorun özelliklerine gelsek 125 cc, elektronik ateşlemeli, enjektörlü, ön fren disk. Motorun en güzel yanı Anlas marka lastik, kaliteli lastiklerle geliyor. Diğer yani Çinli markalar gibi CST, naylon lastiklerle gelmiyor. Güzel bir egzozu var, çift katalizörlü. Aynı zamanda Euro 5 Plus uyumlu bir motora sahip. TFT ekran var, renkli ekran. İsterseniz hayalet ekran dersiniz. Çok fazla bir özelliği yok. Ekranda işte kilometre, devir saati, hangi viteste olduğunuz. Ondan sonra saat göstergesi var. Eğer saati ayarlamak isteyen arkadaşlar olursa şu sel ve set tuşlarına ikisine aynı anda bastığınızda saat ayarlarına girebiliyorsunuz. Motorun diğer bir güzel özelliği de dörtlü flaşör lambasının olması. Elektrik kesicisi var. Aynı zamanda selektör düğmesi var. Uzun kısalar. Aynaları da yeterli. Ön arka sinyaller led. Gündüz farı var. Soğutmalı mercekli far. Onun dışında amortisörleri de beni memnun ediyor. Artçılar da genelde rahat. Ben bir adet de böyle yerli marka 46 litre Arik marka çanta tercih ettim. Onun dışında size söyleyeceğim. Motor 10 beygir, 7.2 kW, 8.6 Nm. Tek kişi çok daha zevkli bir motor ama yine iki kişiyle de iş görüyor. Bu motorun birebir aynısı demeyeyim de çoğu parçasının aynı olduğu Falcon Salvador 188 modeli var. Ön kafa yine aynı onda. Göstergeler aynı, elcikler aynı. Motor alt takım aynı. Onda sadece arka frende disk var. Bunda arka fren kampana. Onun dışında o motor biraz daha bu motora göre nedir? Biraz daha naked tarzı gibi daha sport duruyor. Lastikleri daha kalın. Egzozu falan aynı. Onun da aslında yani bu modelin Salvador 188 Falcon'da olmasında bir avantaj aslına bakarsanız, örnek vereyim, bir yedek parça tedarik etmek istediğinizde eğer Revolt'ta bulamazsanız bütün parçaların aynısını Falcon'dakiyle de yapabilirsiniz. Ha, onlarda şöyle bir kurnazlık var. Salvador 188 yazmışlar. Hatta satıcısıyla da konuştum. Abi alt makine 125 de aslında bu 180'lik makine diyor da o yalan. O bir yani şey satış aldatması.
Son olarak söyleyeceğim, hani normalde bu 50'lik 100'lük motorlar 125 cc'ye çeviriyorlar ya. Yani aralarında çok fark var arkadaşlar. Hani belki vergi muafiyeti için, trafik sigortası için çoğu kişi öyle tercih ediyor da bir orijinal 125 cc ile sonradan çevirme 125 cc arasında gerçekten hissedilir bir fark var. Motorun depo kapağının sabit olması güzel. Elinizde kalmıyor. 12 litre bir yakıt hacmi var. Yani kağıt üzerindeki verisine göre de 2.3 litre 100 kilometrede yaktığı söyleniyor. Tabi daha onu ölçme şeyimiz olmadı. Ama sıfır aldığınızda arkadaşlar bunun kurulumunda mesela ufak tefek belki yani kişiden kişiye değişir. Bana geldiğinde mesela zincir çok gergindi. Bir iki debriyaj ve fren ayarı yaptırmak zorunda kaldım. Sağ olsun Adana'daki Revolt bayine gittiğimde de ücretsiz bir şekilde bütün her yerine baktılar. Yağına baktılar. İşte debriyaj telini yağladılar. Gergi ayarını yaptılar. Yani şu anda motordan memnunum gayet. Bakalım. Allah herkese kazası belasız sürüşler nasip etsin. İyi günler.